Sevgili sağlık emekçileri, değerli halkımız, bizi bu dönemde yalnız bırakmayan değerli basın emekçileri. Biz hak alanda diyoruz. Bugün de alanda olduğumuz için Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak hepinizi yürekten selamlıyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Haklarımız, emeğimiz ve sağlık hakkımız için emekçileri, sağlık emekçileri olarak üretimden gelen gücümüzle Mart ayında mücadele büyütüyor. Hiçbir yere gitmiyoruz. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı arkadaşlar. Tüm sağlıkçı arkadaşlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Bugün bir bayram havasında kutlamak isterdik. Ancak sağlıkta yaşanılan sorunlardan dolayı biz bugün bir bayram havasında kutlamıyoruz. Bir mücadele olarak biz bugünü kutluyoruz. Mart ayında bugünü bayram olarak kutlamak için biz Mart ayında mücadelemizi koyduk. 14 Mart'ta grev kararı aldık arkadaşlar. Pandemiden önce olduğu gibi Tıp Bayramı'nın 103. yıl dönümünde de sağlık hizmetinin metalaştırılıp alınıp satılan bir mala dönüştürülmesine, hastaya müşteri denilmesine ve sağlık bütçenin özel sermaye aktarılmasına, sağlık kurumlarının şirketleşmesine, halkın sağlığın paraya tahvil edilmesine, performans, güvencesizlik, şiddet kıskacı ile faturanın bizlere kesilmesine, uzun çalışma saatleri, iş yükü, mobbing ve angarya gibi modern kölelik çalışma koşullara isyan edenlerin, karşı duranların mücadelesidir 14 Mart Tıp Bayramı. Biz sağlık emekçileri artık en temel insani hakkımız olan yaşam hakkımızı dahi koruyamayan sağlık politikacılarına acil sorunların çözümü için derhal harekete geçmelerini, yoksa sağlık sistemini onaramaz yaralar haline geleceğini biz burada tekrardan onlara hatırlatıyoruz. Bizleri dinlemek, çözüm üretmek yerine Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü 25 Şubat'ta bir genelge yayınlarak bizim en temel hakkımız olan, mücadele alanımız olan üretimden gelen gücümüzü kısıtlamak için bir genelge yayınladı. Biz bu genelgeye karşı olarak da bugün gene alanlardayız. Gene alanlarda sesimizi yükselteceğiz. Onların genelgelerinin hiçbir yasal dayanağı yoktur arkadaşlar. Hiçbir şey anayasanın üzerinde değildir. En son da Cumhurbaşkanı tarafından hekimlerin emeğini, niteliğini, değerini ve kamusal sağlık hizmeti Sağlıkta ciddi sorunlar yaşamakta. Bu ciddi sorunlara karşı uzun bir zamandır biz alandayız, mücadelemizi vermekteyiz. Buradaki temel taleplerimiz şunlardır arkadaşlar. Şiddetsiz ve güvenli bir çalışma ortamı için etkili bir sağlıkta şiddet yasasının çıkarılması, mobbing ve baskıların son bulmasını istiyoruz. Performans değil, ek ödeme değil, tek ödemenin olmasını ve aldığımız maaşların da emekliye yansımasını talep ediyoruz. 3600'den başlayarak 7200'e kadar kademeli bir ek gösterge uygulanmasını talep ediyoruz. Fiili hizmet süresi sağlık hizmetlerinde çalışan tüm sağlık çalışanlarına uygulanması ve 90 gün üzerinde hesaplanmasını talep ediyoruz. Kadrolu güvenceli personel istihdamını biz talep ediyoruz. Taşeron çalışmanın ortadan kaldırılmasını biz talep ediyoruz. Toplumsal sağlık için güçlü ve etkin birinci basamak sağlık örgütlenmesinin sağlanmasını, birinci basamakta getirilen ceza niteliğindeki ceza yönetmenliğinin ortadan kaldırılmasını biz talep ediyoruz. Özgür ve bilimsel çalışma ortamı için meslek örgütleri üzerinde baskıların son bulmasını talep ediyoruz arkadaşlar. Liyakatsiz atamaların son bulmasını, liyakatsiz başa gelen kurum amirlerinin olmamasını talep ediyoruz. Covid-19'un iş kazası ve meslek hastalığı olarak kabul edilmesini biz talep ediyoruz arkadaşlar. Haklarında kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan ihraç, sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin derhal görevlerine başlatılmasını biz istiyoruz arkadaşlar. Sağlık için ödediğimiz vergiler, katkı katılım payları ve ilave ücretlerin kaldırılmasını talep ediyoruz. Sağlık ve sosyal hizmet emekçilerin çalışma koşullarının planlamasında ve sağlık meslek örgütlerinin ve sağlık çalışanların dahil edilebileceği bir planlamanın yapılmasını biz talep ediyoruz. Şehir hastanelerine, özel hastanelerine aktarılan teşvik ve bütçelerinin kamu hastanelerine aktarılmasını istiyoruz. Her iş yerine kreş açılsın, sağlık emekçileri çocukları ile işleri arasında tercih yapmak zorunda kalmamasını istiyoruz arkadaşlar. Kamu sağlık kurumlarının derhal demokratik bir yapıya dönüştürülmesini istiyoruz. Bizim basın açıklamamıza katılan tüm arkadaşları Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak canı gönülden selamlıyoruz. Basın açıklamamız buradan bitmiştir arkadaşlar.
Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim.
Söz bizim, emek bizim, söz bizim.
Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz.